Alo. Bu bile sığmaz. 5 lira senin üzerine. Bu zaten baraja 1 lira, 1,5 lira.
A5'te 6.
42 77 13.
İsim Ali
Sen kendi kodunu bulamıyorsun.
15 16. İsim? Buyurun devam edin. Bir saniye, bir daha olmadı.
Bizim bu Gümüşhane Trabzon'dan alışverişimiz çok olduğu için hastane olayı olsun, şu bu olay, Doğu Karadeniz olayı, yani Doğu Karadeniz'de genelde bu oluyor. Bizim mesela her sabah buradan 10-15 minibüs hastanelere gidiyor. Yani bizim bir ayağımız Trabzon'da olduğu için yani demek ki Karadeniz'de komple var genelde. Bu sadece Gümüşhane değil, Trabzon, Giresun, Ordu filan. Yani bu her tarafta böyle.
Tamamen tertemiz. Balıklarların içinde var mı?
Gümüşhanemizde bu kırmızı olmasının sebebi dikkatsizlikten kaynaklanıyor. Şu ara burası küçük bir şehir olduğu halde biz mavi olmamız lazım. İnsanlarımız duyarlı değil. Duyarlı olmadıkları için bu hallere düştük. Güneydoğu masmavi, o kadar kalabalık yerler. Bizim bu Gümüşhane'de kırmızıdan çıkamıyoruz. Bizim şu anda kırmızı olmayıp mavi olmamız lazım. İnsanlarımız buna riayet etmesi lazım. Bunları da biz vatandaş olarak polisimiz, askerimiz anons ediyor akşama kadar ama dinlemiyorlar. Adamlar geliyorlar kahve önlerinde bak oturuyorlar yan yana, mesafe yok. Maske takıyor ama maskeyi çok zamanda kullanmıyorlar, dikkat ediyorum. Yani hepimiz için zor bir süreç. Biz de mavi olmamızı istiyoruz. Biz de halkımız sokakta rahat gezmesini istiyoruz. İnşallah bunu başaracağız. HES kodu olmasından yanayım ben. Çünkü bilmiyoruz kim ne taşıdığını. Belli bir süre maviye geçene kadar bu HES kodu uygulaması olması lazım. Çünkü insanlarımız duyarsa aramızda pozitif vaka olup gezenler olabiliyor. Onun için HES kodu olması benim için daha iyi olur.
Yani akşam haberlerde Gümüşhane kırmızı da görünce çok üzüldüm. Yani Gümüşhane ufak bir yer. Ama demek ki biz insanlar da kanunlara uymuyoruz öyle yani. Şimdi anonslar yapılıyor. Uymuyoruz. Uymadığımız için de bu şekilde olduk. Ben isterdim ki biz şimdi masmavi olalım. Yani bu koronavirüs bizde olmasın. Ufak yeriz yani. Gerçekten ufak yeriz. Mesela bir Trabzon'a, İstanbul'a, büyük yerlere baktığımız zaman demek ki halkımız duyarsız yani. Ben çok üzüldüm yani inan. Akşam haberlerden sonra ben çok üzüldüm. Ama çok güzel. Aslında bunu her zaman uygulamalar lazım. Mahallelere de girmeleri lazım. Yani mahallelerde de şu anda geziliyor. Gezilmesini istiyorum. Bu HES kod kontrolünün mutlaka yapılması lazım. Yani insanlar hangi kimin sağlıklı kimin sağlıksız olmadığını bilmiyoruz yani. Memleketimizi idare edenlere yardımcı olmamız lazım. Adamlar neler çekiyorlar. Yurt dışından ilaç getiriyorlar. Bir sürü çile çekiyorlar. Biz burada bir maske takmıyor. Bak ben şu anda çift maske takıyorum. Ya biz buna dikkat etmesek nasıl bu işi kurtaracağız? Dikkat etmemiz lazım.